Ay nasıl arkasına bakmadan kaçtı görmeliydin. Yüzü aklıma geldikçe gülüyorum. Ay çok eğlendim hem de vallahi.
Nihat, annen ağır konuştu dedi. Neler söyledin?
Ama ne dedim ki hepsi Hilmi Bey'in hak ettiği şeyler. Peyker'cim bak bana zorla dedikodu yaptırıyorsun. Yeter bu kadar fiskos. Nihat bozulacak. Hadi hoşça kal.
Merhaba.
Hoş geldin kaçak. Nerelerdeydin bakayım?
Arkadaşlarla beraberdim.
Kıskanıyorum senin şu arkadaşlarını.
Sizi görmek için onları bırakıp geldim.
Aa, yalancı. Ev çok sessiz, iyi ki geldin. Sıkıntıdan patlayacaktım yoksa.
Herkes nerede?
Çocuklar odalarında. Bihter'le amcan da Londra'ya gittiler.
Alo taklım.
Canım nasılsın?
İyiyim sen?
Biz de iyiyiz. Yeni geldik, otelimize yerleşiyoruz.
Bir dakika. Bülent babam arıyor. O da çok sabırsızlanıyordu. Nasıl geçti yolculuğunuz?
Çok rahat.
Ver ver.
Yavaş.
Baba indiniz mi?
Uçaktan arayamayacağıma göre.
Ya üf.
Ne yapıyorsunuz? Herkes iyi mi?
Sergiye gittik, Peker ablalara gittik. Şimdi de Matmazel'le teleskopla yıldızları seyrediyoruz.
Peki selam söyle.
Selam söylüyor.
Hı hı. Tamam ver artık.
Hadi iyi geceler.
Ay bütün gün car car car.
Hadi taklım. Kapatıyoruz şimdi. Hazırlanıp yemeğe çıkacağız.
Ver ben de konuşayım.
Bir dakika, Bihter istiyor.
Nihal'cim nasılsın canım?
Çok iyiyim.
Hey.
Aa Behlül de gelmiş erken erken.
Hoş geldin. Pardon. Bihter'le konuşuyorum. Otellerine gitmişler, iyilermiş.
Selam söyle.
Firdevs Hanım selam söylüyor. Sen de söylüyor musun Behlül? Behlül de selam söylüyor. Bizi merak etmeyin, çok iyiyiz. Çok eğleniyoruz. Yarın için de Behlül'le program yapacağız şimdi. Hafta sonumuzu değerlendireceğiz.
Çok iyi. Çıkacağız biz, kapatıyorum şimdi. Sonra konuşuruz yine.
Tamam. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Nihal'in sesi çok neşeliydi. Sevindim.
Hmm, ben de fark ettim.
Çifte kumrular yemeğe mi çıkıyorlarmış?
Evet. Yarın akşam da oyun izleyeceklermiş.
Ne güzel ya.
Neredeydin sen bütün gün?
Sabah spora gittim. Sonra arkadaşlarla buluştum. Öyle.
Ee şimdi ne yapıyoruz?
Vallahi seni bilmiyorum ama ben erken yatacağım galiba.
Dışarı çıkmayacak mıyız?
İyi alıştın sen. Her akşam her akşam olmaz.
Söz vermiştin. Hep çıkaracağım demiştin ama.
Ara sıra dedim Nihal.
Babamlar da evde yok.
Aman ya, hele baban yokken hiç olmaz.
Çok hainsin.
Bak sen. Öyle mi olduk şimdi?
Behlül lütfen.
Olmaz dedim Nihal. Israr etme. Bak böyle yaparsan hiç götürmem ona göre.
İyi tamam. Öf.
Duş alacağım ben izninizle.
Sinir.
Şşt! Yapma böyle, boğma çocuğu. Erkekler sık boğaz edilmekten hoşlanmaz. Acele etme. Yavaş yavaş.
Anlamadım, yavaş olacak olan ne?
Yakınlaşmanız. Israrcı olma. Böyle açık açık üstüne de düşme. Nasılsa burada, senin yanında hep. Bir yere kaçtığı yok. Ama böyle sıkıştırırsan, aksi aksi konuşursan da kaçar gider. Haberin olsun.
Ay alemsiniz valla. Fena taktınız dilinize. Ama Behlül'le bizim aramızda düşündüğünüz gibi bir şey olamaz.
Olacak canım. Ben hislerimde yanılmam.
Kapatalım bu konuyu lütfen. Çok rahatsız oluyorum.
Öyle olsun bakalım. Ama istediğin zaman konuşmaya hazırım.
Son bir şey söyleyeyim mi? Şu iki günü iyi değerlendir. Küçük bir tavsiyeydi.
Ben de meyve suyu alayım bari. Niye kimse bakmıyor? Nerede bunlar?
Aşağıda parti var ya, bize bakan yok.
Ne partisi?
Senin haberin yok mu? Süleyman Efendilerin evlilik yıl dönümlerini kutluyorlarmış.
Aa. Niye bana söylemediler hiç?
Bilmem, ne düşündülerse artık. Neyse, ben bu konuda bir şey söylemek istemiyorum. Ara bozucu diyorlar sonra.
Gerçekten saçmalık. Birbirimizle karşılaşmamak için çaba sarf ediyoruz.
Ben seninle konuşmak için dün odana bile geldim. Kaçmıyorum.